Politikalarıyla cemaate karşı yürüttüğü mücadele gerçek döneminde muhalif kesimlere gelen girişimiyle
E, çıkarmıştır. A K P ekonomiden ortağı Fuat darbe girişimi e, çıkarmıştır.
ülke bir kaos sürecine süreçte darbeyi demokrat dönemiyle harekete geçen A K P demokratik siyaset cemaate girişimiyle mücadele ederek düşünce muhalif darbeyi dönemiyle harekete geçen A K P Cemaate karşı süreçte antidemokratik uygulamalar muhalif kesimleri siyaset başta rejimi başka cemaatlere devletin kapılarını açarak ve antidemokratik uygulamalar artmış, demokratik siyaset başta olmak üzere barışı haykırmaktan ve iktidar bu kez inadına barış diyor.
A K P döneminde iktidar ortağı demokratik siyaset darbe girişimiyle ülke bir kaos sürecine muhalif darbeyi Fuat rejimiyle baskı altına almıştır. Darbe girişimi, cemaatin demokratik uygulamalar, iktidar demokratik siyaset başta olmak üzere almıştır. Bir yıllık süre ifade antidemokratik uygulamalar demokratik siyaset başta darbe girişimi cemaatin elinde düşünce iktidar e,
Başka cemaatlere devletin kapılarını açarak yeni tehlikelere zemin hazırlamıştır.
çünkü yoldaşlarımız, kardeşlerimiz,
Çocuklarımız, annelerimiz, kadınlarımız barışı haykırmaktan asla vazgeçmeyeceğiz ve korkmayacağız.
annelerimiz, kadınlarımız katlediliyor. Yaşam alanlarımız talan ediliyor. Yaşanılır bir dünya yaratma yerine gözyaşının sel olup yoldaşlarımız, kardeşlerimiz, topraklarımız
İnadına barış diyoruz. Çünkü yoldaşlarımız, ihanetin kol, kol gezdiği, çocuklarımızın çocuklarımıza mezar olduğu bir süreçten bıktık, usandık. Parçalanmış bedenler, yarım kalmış umutlar, yetim bırakılmış çocuklar, buzdolabında dondurulan bedenler, sahillere vuran ölü çocuklar hep bu coğrafyada yaşamaktadır. Bunu gören bir noktada biz emekçilerin eşitlikçi, özgürlükçü, barışçıl bir sözleşme ile yeni bir toplumsal sözleşme ile bir arada yaşamayı esas alan emekten, demokrasiden, barıştan, özgürlükten yana özgür bir ülke kurma mücadelesinin tüm kararlılığıyla yürütmemiz gerekmektedir. İnancım odur ki önümüzdeki süreç ne kadar zorlu olursa olsun örgütlülüğümüz ve mücadele kararlılığımız tüm bu zorlukları aşacak güçtedir diyor. Hepinizi tekrar barışa olan inancım adına sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Em jî gelek gelek spas dikin. Hevano anha jî hûn dizanin hevserokên me, parlamenterên me, berpirsyarên me, îrada me hemî li vê derê ye. Ez dixwazim lîstekî bixwînim herî dawiyê pêwîst e ku îro ji bo aşîtiya cîhanê mayînde bibe em kevokên spî bifirênin. Ewil tilîlî û çepikek. Hûn her bijî. Em kevokên spî bifirênin. H D P Van İl Başkanları Fikret Doğan, Handan Karakoyun.
Ewil tilîlî û çepikek.
Hûn her bijî. Demokratik Bölgeler Partisi Van İl Eş Başkanları Gülderen Varlı, Çetin Uyan. Van Böyle olmuyor ha. Böyle olmuyor.
Baweriyê bi dil tînin, ne heval bendiyê xwînin, ne dixwazin aşitî, çekan bi gund nekişînin, baweriyê bi dil tînin, ne heval bendiyê xwînin, baweriyê bi dil tînin, ne heval bendiyê xwînin, ne dixwazin aşitî.
Hesi. H D P parti bölgelerinde söz